Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Arkadaşlar birazcık fazla kasılmış olabilirim. Ama merak etmeyin, bu paraların hepsini her şeye harcayacağım. Sıfırdan başlayacağım sizin için. F aç şunu notu. otuz tane açacağım böyle. İstiyorsanız daha güçlü kazmalarım var. Onlarla da oynayabilirim. Ama onlar için reset çekmem gerek. Arkadaşlar bugün yanımda kimse yok. Ee, çünkü okul zamanı. Bugün de bug'a girdi karakter. Çok iyi. Ben birazcık fazla kastım. Ee, neyse. Şunu satayım ben. Bekle. Yes. Yes. kırk bir K'da satacağım. Bunu satacağım. Yes. İşte bunu satacağım. Yes. Yoksa yani yani, yani şu coşturur. Yani bu arada oyunun yapımcısı bak vardı biraz önce. Beni şu milyonlarda başlattı. Arkadaşlar birazcık fazla oldu bu oyun gerçekten. Yoksa normalde videosunu çekecektim, unutmuşum. Neyse arkadaşlar. Milyonluğa yaklaştık. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Adam nasıl gitti? Şuraya T P olmayacağız mı biz şimdi? Ee, ben T P de olmadı. Bir, bir, bir bir'e geçtim. Nasıl oluyor o zaman? Sorabilir miyim? Şu anda normalde sarıdayım. Sarıyı biliyorsunuz değil mi? Pardon, yeşildeyim, iki milyonluktayım. Arkadaşlar abone olmayı, ay dilim döndü. Dönmedi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama özür dilerim arkadaşlar. Bir daha böyle oynamadığım oyunları çekeceğim. Bunu çekecektim ben normalde de unuttum. Gerçekten diyorum. O, o neydi lan? O ne? Duvardan atlanmıyor ki. Atlayınca direkt atıyor bizi. Neyse. Şöyle şöyle hızlıdan hızlıdan başlayalım. Arkadaşlar makro kullanmıyorum. Takır tukur tıklıyorum.
Video içeriği bulamadım. O yüzden oynadığım oyunu çektim. Yani oynadığım oyun çok çok var. Oynamadığım oyun var. Bu arada Doors çekeceğim ama ben Doors bayağı fazla denedim. Bitiremiyoruz. Arka bayağı denedim. elliden sonrasını yapamıyorum vallahi ben Doors'ta. Figür çok zorluyor beni. Figür bug'a girince rahat. Mission completed yapıyorum. Bu arada içeriden ses geliyorsa özür dilerim. Kapı açık kalmış. Of. Bu arada neden hiç video gelmiyordu? Yani ödevlerden zorlanıyordum. Bir de video fikri bulmak zorluyordu beni. Ödev ve video fikrinden. Öleceğiz ve öldük. Hemen gidiyoruz. Hemen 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 gideceğiz. Bu arada e, yedi yüz elli milyonluktan açmıştım. Arkadaşlar gelin en azından milyonlar bu videoda kasabilirsek kasalım. Zorlayacak ama biz hem de bayağı zorlayacak. Hard parkuru bitirince bize bir şey veriyordu. iki x para mı öyle bir şey veriyordu. Lan caps lock açtım diye arkam dönüp gidiyor. Ee, arkadaşlar sesi kapatıyorum. Ee, geldim arkadaşlar. İki dakika bir şey vardı da. Ben neredeyim bu arada, haritada gözükmüyor. Şuradaymış.
Arkadaşlar bu videoda milyonlar kasamayacağız gibi. Neden söyleyeyim çünkü yani yedi yüz yirmi milyonla kasmak birkaç saat alıyordu. Trilyonluk kasmak daha zor olur. Yani birkaç gün alabilir ya da saat. yedi saatte falan yaptım. yedi altı dokuz on saatte yapmıştım. Şey yedi şeyi yedi yüz yirmi beş. <clears throat> Arkadaşlar yeni video bulmam için bana yardım edebilir misiniz? Yorumlara şöyle küçük küçük şeyler yazsanız. Ya da yorumları kapatırsam başka videolarıma yazın, onlardan bakarım ben. Hemen şurada. Bekle şey neyse ya olmayacak. Bu ne? Rebirth atabiliyoruz mu? İstiyorsam iki yüz rebirth atabiliyorum. Geldi. <laughs> Rebirth atayım mı? Para gidecek. iki milyon para gitti. Gitti. Bekle reset karakter yapayım.
Artık alabilir miyim?
Eşyalarım gitmiş.
Hı, teşekkür
Arkadaşlar kolay bir şekilde milyonlara tekrar gelebiliriz. Gördüğünüz gibi hatta geldik. Geliyoruz. Ama milyonluk saat sürer ya. Birkaç saat sürer evet. Neyse arkadaşlar en azından oldu ve yaptık. Ve bir taktım sizin için. Tekrar kasabilirim, sorun yok. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geliyor.
iki x parayı da alırsam parkuru bitirip mükemmel olur. Şu an yavaş gidiyorum. Zaten şeyi bitti. Hızlıydım normalde. Yan tarafta şeyi bitti. Neydi ya? Adını unuttum. Neyse, rebirth atmış oldum. Atamıyordum. Kasılacağız böyle. otuz K'ya ancak gelebiliyorum şu an. Şey, milyonluklara gelebiliyordum. K'lara geliyorum artık. Hemen şuradaki de ya, şu parkuru bitirmek istiyorum. Oradan iki x para alıp hemen hızlı kasmak istiyorum. Milyonluklar zorluyor beni. K'lıklar kolay ama bak altı yüz K yaptık. Aa, bir de fazla para geliyor K yapınca. Bekle, ben şuradan bir aşağı atlayayım. Şuradan bir başlamak istemiyorum. Birebir daha atacağım. yüz kırk dört ve kırk artı kırk artı istiyor. iki yüz on istiyor. Hemen yapalım hocam. Ne oldu? Böyle gideceğiz. Basılı tutunca olmuyor bu ya. İşim var iki dakika ama. Kazmamız dayanır ya. Sadece şu an bir yavaşlık var. Aa, bunlar B'lerde, B, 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 milyonluklarda, binlerdeler adamlar. Kaç saat kastıysalar benden öndeler.
Hadi bakalım nereye kadar gidecek? Acaba? Hemen hemen koşuyorum. bir nokta dört milyon yaptım. Şuradan Rebirth'i var. yüz kırk yedi iki yüz on debt istiyor. Rebirth aa, yemiyor. yüz kırk yedi milyon mu yapmam gerekiyor acaba? Artı kırk kazma istiyor. Güzel. Artı kazmamın artı elli bin bit mi? Atı binası Robux mu? Robux değil evet. Neyse milyonluklara gelmişiz. Sorun yok, ben kasarım video dışında. Kasabilirsem. Yavaştan videoyu da bitireceğim. Şimdi. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.